Bulduk.
Hoş geldiniz. Sağ olun. Ben el öpmeyi çok severim, bilirsiniz.
Sağ olun.
El öptürmeyi severim.
Ömrüne bereket, sağ olun.
Buyurun.
Böyle güzel bir ortamda ağırladığınız için, evinizde ağırladığınız için ayrıca sizlere çok teşekkür ediyoruz. Yani
Bir şey değil. Efendim, evim varken
bana çok değerli hizmetleri olmuş sayın saygıdeğer eşinizin. Bizler de bu değerlere değer katalım dedik. Sayın hocamızla beraber artı belgesel ekibimizle beraber Van'dayız tekrar.
Eksik olmayın.
Van'da değerler bizim için çok önemli. Burası gerçekten bir kadim şehir. Bu kadim şehir içerisinde yapılacak gerçekten çok şeyler var.
Evlenme teklifi aldığım zaman hiçbir kız herhalde şartlı bir evlenme teklifi almamıştır. Seni sevdiğimi biliyorsun ama Van'da oturmak mecburiyetindeyiz. Kabul ediyorsan.
Amerika'da ve İngiltere'de.
Ha, iyi, güzel.
Ben iyi bir şefim.
Ha, iyi.
<laughs> Çok iyi yemekler yaparım yani.
Ha, bir daha gelişinizde size bir mutfak verelim.
Ama Asker teğmenle evlendi. O da İngiltere'ye yerleşti. Kız damat. Bir küçük kızım var, o da. Hem de eski Van milletvekili dediğimiz gibi ailesinden hiç kimse kalmadı. Bu da tabii ki. Van'ın değerleriyle ilgili çalışmalara başlıyoruz. Kadim Kent'in seslerinden sonra Van'ın değerlerinden biri olan Tayyar Dabbağoğlu'nun hayatıyla ilgili belgeseldeyiz. Bu belgeselle ilgili çalışmayı birebir hanımefendiyle beraber görüştük. Süreyya Hanım. Süreyya Hanım'la ilgili çalışmaları da yine kendisine ait olan evde iştirak edeceğiz. Van'ın değerlerinde tabii ki çok değerler var ama bunlara öne çıkan değerlerden birisi belediye başkanlığı döneminde Van'a çok şeyler kattığını biliyoruz. Bunları araştırmalarımızda ve arşivlerde de gördük. Biz bu konuyla ilgili hanımefendiyle görüştük, Süreyya Hanım'la. Bu konuyu gündeme getirmemizi gerektiğine inandık. Çünkü gerçekten Van'ın değerlerinden birisidir kendisi. Belediye başkanlığı süresi içerisinde baktığımızda Van'a çok güzel şeyler getirdiğini, Van'a gerçekten kalıcı ve ilk Van'a getirdiği çalışmalarından örneklerini görmekteyiz. Biz de bu açıdan kendisine değere değer katmaya inandığımız için böyle bir çalışmanın içerisine girdik. Van'ın Değerleri adında Ferit Melen'le ilgili bir çalışmamız olacak. Sayın Van'ın milletvekillerinde Türkiye'de başbakanlık yapmış olan Sayın Melen'in de belgeselini bu belgesel içerisinde bütünleştireceğiz. Böyle iki tane gerçekten değeri bir arada tutmak bizleri de burada büyük bir heyecan veriyor. Türkiye'de yine tabii ki TRT, NTV, İngiltere'den de BBC ile ilgili bir çalışma yapıyoruz. Amerika'dan da CNB ile tabii ki devam ediyoruz yola.
Heyecanlandım, şüphelendim. Sonra fikirler yürüttüm, danıştım, ettim. Mahsuru yok, sevindim. Yani bilhassa yurt dışından gelip belgelemek istedikleri şey hem Türkiye hem Van için çok önemli buldum. Evlendik. Evlenme şartında Van'da oturursan, Van'da oturmayı kabul edersen ben senden evlenirim. Çünkü Van benden hizmet bekliyor demişti. Ben de evet dedim. Geldik.
Asker Teğmen'le evlendi. O da İngiltere'ye yerleşti. Kız damat. Bir küçük kızım var. O da bu belgeselde. Hem de eski Van milletvekillerinden.